Merhaba arkadaşlar. Malumunuz üzere Türkiye Cumhuriyet'te 100. yılını tamamlıyor, tamamladı. 1923'ten 2023'e kadar tam 100 yıldır Cumhuriyet'le yönetilen bir ülkeyiz. Demokrasiye sonradan geçildi. Garibanın birisi bana kendini öyle İslam'la, dinle o kadar çok meşgul etmiş, okumadığı tarih ve kitabı, İslam'la ilgili kitap kalmamış ama bana diyor ki sen insanlara demokrasiye davet ediyorsun, demokrasi dinine davet ediyorsun, cumhuriyete, laiklik dinine davet ediyorsun. Peki arkadaşım, o insanlara, o kişilere karşı olan kesime soruyorum. Başka değerimiz kaldı mı? Başka ne var? Değer olarak sizin addettiğiniz şeyler nedir? Kadına saygı mı? İnsana saygı mı? Varlıklara saygı mı? Toprağa saygı mı? Canlıya saygı mı? Dile saygı mı? İnanca saygı mı? Ne yapıyorsunuz siz? Hepinizin aynı dinden olması yetmiyor. Aynı mezhepten olmasını istiyorsunuz ki insan olsun. Aynı mezhepten olmasını da yetmiyor. Aynı tarikattan olsun ki insan olsun. Aynı tarikattan olması da yetmiyor. Aynı tarikatın aynı şeyhine bağlı olmak bile sizi tatmin etmiyor. Selefiler de aynı şekilde. Diğer tarikatlar, diğer cemaatler de aynı şekilde. Siz gerçekten de ötekileştire, diğerini ötekileştire, ötekileştire ve Cumhuriyet'in bize verdiği nimetleri, kıymetini bilmeye bilmeye günümüze kadar geldiniz. Geri geri gittiniz. Geri geriye bizi götürmeye çalıştınız. Ama artık biz bunları yemiyoruz. Ve arkadaşlar gerçekten de 1960'lı yıllarda başladı türban serüveni Türkiye'de, tesettür serüveni. 1960'lı yıllarda kimle başladı? Şule Yüksel Şenler'le başladı. Şule Yüksel Şenler'in Şule Baş dediği, Şule Başı dediği bir kafasını kapatma şekli vardı. 1960'lı yıllarda bunu Mehmet Şevket Eygi destekledi. Mehmet Şevket Eygi kimdir diye sorduğunuzda Mehmet Şevket Eygi'nin kim olduğunu biliyorsunuz. Kanlı Pazarı kışkırtan, orada 6. filoya defolsun diye eylem yapan Türk gençlerini kışkırtıp da polisi vesaireyi birbirine düşürüp o kanlı pazar olayında insanların, gençlerin öldürülmesine sebep olan kişilerden birisidir Mehmet Şevket Eygi.
İşte bunun sayesinde Mehmet Şevket Eygi'nin vermiş olduğu destek sayesinde türban tesettür olayı Almanya'dan getirilen bir kadınla, Maria isimli kapalı bir kadınla Şule Yüksel Şenler ikisi birlikte zamanın Süleyman Demirel'i Başbakanı tarafından da büyük destekler alıyorlar. Hatta gittikleri illerde, ilçelerde belediye hoparlörleri onların konferanslarına şey yapıyorlar, davet ediyorlar toplumu. Neden toplumu davet ediyorlar? Biliyorsunuz tarikatlar ve cemaatler ve din komünizme karşı yeşil kuşak oluşturmak amacıyla kuruldu. Komünizme karşı yeşil kuşak oluşsun, insanların işte şeyleri olsun ki biz onları zapt edebilelim, sorgulamasınlar. Sorgulamaktan yani sorgulama meselesini rafa kaldırdığında zaten onları din diye baskıladığında zaten toplumu da baskılamış olacaksın. Bundan mülhem, bundan kaynaklı bir kadını Türkiye'nin şeysine, Bugün Gazetesi yazarı o zamanlar Şule Yüksel Şenler ve ne yapıyor? Yanındaki Maria'yı da alıp Türkiye'nin her tarafında o Maria ile birlikte geziyorlar. Kadınlara tesettürlü olmayı öğütlüyorlar. Çünkü kadınları Atatürk'ün kurduğu cumhuriyette işte seçme hakkının, seçilme hakkının verilmiş olması, türban davasını ortaya atmaları lazım ki önce bir dinle kadınları zapturapt altına alsınlar. Kadınları zapturapt altına aldıklarında da zaten isteklerine ve emellerine ulaşmış olacaklar. Aslına bakarsanız Şule Yüksel Şenler gibiler de, Mehmet Şevket Eygi gibiler de kullanılan insanlar. Bunların şeyleri Necip Fazıl Kısakürek örneğin kullanılan adamlardan birisidir. Ve bunlar menfaatleri ve çıkarları dahilinde kapitalist sistemin, emperyalizmin direkt uşaklığını yapmış adamlardır. Bundan dolayı bana da dava açabilirler, açsınlar da. Onları seven insanlar. Ben bunları her çeşitte ispatlarım. Çünkü tarihi delilleriyle, tarihi vesikalarıyla hep şey vardır yani, var. Bunların hepsi de kanıtlarıyla birlikte var. Zaten Adnan Menderes'in de şey olduğu, yargılandığı davalardan bir tanesi de Necip Fazıl'ın meselesiydi. Necip Fazıl Kısakürek'in davalarından bir tanesiydi. Sorunlarından bir tanesiydi. Yani işte bu adamlar arkadaşlar Cumhuriyet'in O esnekliğini, laikliğin o esnek inançlara saygı duruşunu çok güzel kullandılar. Kullana kullana geldikleri noktada şimdi türbanı siyasal bir simge haline dönüştürdükten sonra da türbanlı ve türbanlıları da kullanarak kadınları, insanları ve toplumu din adı altında zaptı rapt altına aldılar. Şöyle söylemek lazım. Biz mi Allah'ı yarattık insanlar olarak, Tanrı'yı yarattık, o mu bizi yarattı? Bu soruyu bir sorun bakalım. Siyasal İslamcılık maalesef ki hilafet makamı dediğimiz o makamda siyasal İslamcılıkta Allah'a Allah'lık öğretme, Allah'ın adına hüküm verme, Allah'ın adına karar verme yetkisinde olmak demektir. Bugün Türkiye Cumhuriyeti'ni getirdikleri ve getirmek istedikleri nokta, işte halifemiz bilmem kim, hilafet gelsin vesaire diyenlerin amacı da budur yani. Nedir? Emperyalizme direkt uşaklık yapıyorlar. Zaten Allah kavramı onlar içinde en yüce kudrette olan kişi, onların en yüce ve kudrette olan yaratan dediğimiz vasıf aslında onların emperyalistlere yüklediği vasıf ve bugün onların itaat ettikleri kesim de ve onların sömürü düzenlerine, sömürülerine alet oldukları kesim de bu kesim. Yani Allah'ı kullanarak inanan insanlara, hani şuna inanmayın, işte din düşmanları bilmem ne falan, hayır. Din düşmanlığı diye bir şey yok zaten, yok yani böyle bir durum. Din düşmanlığı yok arkadaşlar. Din düşmanlığı dini kullanan da demeyeceğim. Dini argümanlar onlar için o kadar önem arz ediyor ki onlarsız yapamıyorlar zaten. Din olması lazım ki toplumu sindirebilsinler, toplumu zapturapt altına alsınlar ve toplumu sömürebilsinler. Yani insanlara şey yapmaları lazım, öğretmeleri lazım. Kafalarına, zihinlerine Allah bizi sınıyor, Allah bizi imtihan ediyor, Allah bizi deniyor, Allah'ın takdiri böyleymiş diye vaazlar verip insanları, toplumları zapturapt altına almaları lazım ki esas kesim refah içerisinde, o azınlık dediğimiz kesim refah içerisinde yaşayıp ve insanları, toplumu sömürmeye devam etsin. Amaç tamamen budur. Yani amacın Allah'a itaat etmek olduğu da koca bir yalandır. Amaç onların istedikleri Allah'a itaat etmek. Yani onların zihinlerindeki onlara itaat etmektir aslında. Bugün Amerika Arabistan'ın yaptığı siyasal İslamcılar tarafından yönetiliyor. Bütün Orta Doğu ülkeleri siyasal İslamcılar tarafından yönetiliyor. Bunların yaptıkları, kedim geldi bu arada, bunların yaptıkları tamamen şeyleri, emperyalizmin uşaklığını yapıp Allah adına insanları ve toplumu kullanmak, kullandırtmak ve şekillendirmektir. Yani tarikat yurtları Nazi toplama kampları gibidir bir defa. Tarikat yurtlarında yetişip de aklı başında olan çok az gencimiz var. Ama ben son zamanlarda o kadar çok artık benim de videolarım sayesinde bazı gençlerle muhatap oluyorum ki artık akıllarını başlarına almışlar. Nazileri toplama kampı gibi düşünemezsin. Bu nedir diye soramazsın. Çünkü hocaya itaat etmek, Allah'a itaat etmekle eş değerdedir. Sen diyor hocaya itaat edersen hocana itaat ettiğin için şeyhine, şeyhine itaat ettiğin için onun şeyhine ve bu silsile Allah'a kadar gider. Peygambere, peygamberden de Allah'a gider. Sen o yüzden hocaya itaat edeceksin diyor. Yani tarikat yurtları beyin yıkama, beyin şey yapma, dezenformasyonu yapma yerleridir ve merhametsiz ve duygusuz, kindar nesillerin toplama kamplarıdır arkadaşlar. Bu kampların içerisinde, bu ortamlarda yıllarını harcamış, yıllarca bunun sorgusunu yapmış bir kardeşiniz olarak söylüyorum. Aynı zamanda hem orada yetişmekle kalmadım, oralarda yetiştirme de yaptım. Ama benim öğrencilerim hiçbir zaman onların toplama kampı muamelesini görmedi ve ben bu konuda onlardan bayağı bir ayrıldım. Benim süregelen sorgulamayı gerektiren durumlarım ta o yıllardan, sorgulamalarım ta o yıllardan beri. Yani ne kadar Müslümansan o kadar fırıldak olabilirsin. Ne kadar itaat ediyorsan hocaların seni, şeyhlerin seni o kadar böyle parmağında oynatırlar. Ondan sonra onların emirlerinde ne kadar olursan o kadar çok sorgudan uzak olursun. Çünkü diyor ki sana diyor yıkayıcının elindeki ölü gibi olacaksın diyor. Sana diyor sorgulama diyor. Hiçbir şeyi sorma diyor. Bu niye böyledir deme diyor. Sorgulayamazsın. Örneğin bir tarikat şeyhinin eşleri tövbe verirlermiş. Türkiye'de yaşayan bir tarikat şeyhinin eşleri. Ben onların şahsen gidip görmedim. Görenler anlatıyorlar. Kadınların üzerlerinde altınlar, o kadar altından kemerler, o kadar muazzam takıları var ki neymiş efendim? Müritleri de neymiş de o altına bakarken şeye bakmazlarmış da o kadınlara bakmazlarmış da nazarı toplarlarmış gibi saçma sapan bir algı da yaratıyorlar üstüne üstlük.
Yani şimdi bu 90'lı yıllarda bu tesettür furyasının en zirveye çıktığı yıllar 90'lı yıllardı. 90'lı yıllardan sonra o 90'ın sonlarına doğru o hızlı bir şekilde çıkıştan sonra 2000'li yılların başından itibaren o şeye göre bol pardüseler, büyük eşarplar değişmeye başladı. Dar kabanlar, türban şekli dediğimiz sıkma başlar, boğma başlar. Ondan sonra yüz hatlarının belirginliğini ortaya koyacak, vücut hatlarını belirginliğini ortaya koyacak modeller ve o trend aşağı doğru, yani o şeyden bol ve yüzü kapalı peçeli tarzdan aşağı doğru inilmeye başladı ve siyasal İslam bu modellerle ha bak bu da tesettürdür, kadının şeysine giyinme tarzı Kur'an'a uyuyordur diye kitabına uydurmaya çalıştılar daha doğrusu. Aslında kitabına uydurma falan yok yani. Yani olmaması gerekiyor. Madem sen tesettüre inanıyorsun, yüzünü örttükten sonra o kaşlar, gözler, dudaklar, yani senin karşıdaki insan senin kaşından, gözünden, dudağından, burnundan mı etkilenecek yoksa kafandaki kıldan mı etkilenecek? Yani madem tesettürün amacı bana bakma demek, bana bakma demekse bana bakma demenin yöntemi bu mu olmalı yani? İşte pantolonlar, taytlar, taytların üzerinde başörtüler, bunlar vesaire eleştiriliyor. Ben de bırakın diyorum, istedikleri gibi giyinsinler. Herkesin istediği gibi giyinmeye hakkı var, özgürlük. Tabii ki onlar da sistemin, yani cumhuriyet sisteminin verdiği nimetlerden yararlanmak lazım. Ama bir taraftan da sorulan sorular haklı. Niye? Sen diyor madem tesettürlüsün, niye bu tesettürün olması gerektiği gibi yaşamıyorsun, yapılması gerektiği gibi yapmıyorsun da bu Allah'ın emri ise Allah'ın emri böyle mi yapılmalı gibi sorgulara maruz kalıyorlar. Yani haklı olarak onlar da sorular soruyorlar. Şimdi 90'lı yıllardan itibaren tesettürün şekli zirveye doğru çıktıktan sonra sömürü de zirveye doğru çıktı. Siyasal İslamcılar tarafından maalesef sömürüle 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 bugünlere kadar geldik ve aradaki açı o kadar fazlalaştı, o kadar fazlalaştı ki orta gri kalmadı. Gri. Yani ya siyahsın ya beyazsın. Zaten kamplaştırıldık. O ayrı. Bir de ya zenginsindir ya da fakirsindir. Yani orta sınıf diye bir sınıf kalmadı artık arkadaşlar. Niye kalmadı? Çünkü düzen amacına ulaştı. Yani Düzenin zaten emperyalist sistemin zaten amacı buydu. Dini kullanarak seni baskı altına almak ve o baskıdan da istediklerini elde etmekti bütün amacı. Bu Mehmet Şevket Eygi dedik. Mehmet Şevket Eygi'nin mitinge çağrısı 1969 tarihinde İstanbul Taksim Meydanı'nda 16 Şubat'ta yapılıyor. ABD'nin 6. filosunu protesto etmek için 76 tane gençlik örgütü harekete geçiyor. Olaylar sırasında Ali Turgut Aytaç ve Duran Erdoğan isimli gençler bıçaklanarak öldürülüyor. Komünizmle Mücadele Derneği ve Milli Türk Talebe Birliği öncülüğünde Kanlı Pazar diye adlandırılıyor bu eylemler. Saldırı dediğim gibi 16 Şubat 1969'da gerçekleştiriliyor. Mehmet Şevket Eygi bir gün evvelden gazetesindeki yaptığı açıklamada namazı kılıp etliye sütlüye karışmam demeyin, Müslümanlık demek cihat etmektir demek, cihat etmektir deyip toplumu, Müslüman gençliği orada diğer kardeşlerini, diğer arkadaşlarını saldırtarak Kabe yani 6. filoyu bizim şeyimiz gözüyle bakıyorlardı. Kabe'miz gözüyle bakıyorlardı. Yine ülkücü gençlik de bu bizim Kabe'miz gözüyle bakıp etrafında 6. filonun namaz kıldıkları şey yapılır, anlatılır arkadaşlar. Maalesef ki bugün sağ ve şey kesim, yani sağ ve sol diye çok ayrıldık. Buna da karşıyım. Çok fazla da ideolojist olmayı sevmiyorum ama sağ kesim, muhafazakar kesim, milliyetçi kesim dediğimiz o kesim tamamen emperyalist uşaklığını yapan, tamamen şeye karşı Allah'ı yaratan, yaratıcıya itaat değil de yaratıcıların yarattığı Allah'a itaat eden gruplar olarak günümüze kadar geldi arkadaşlar. O yüzden açık göz olacağız, aklımızı başımıza toplayacağız. Dertlerimiz, sorunlarımız elbette ki var. Dertlerimiz, sorunlarımızın kaynağı nedir? Ve biz bugünlere nasıl geldik? İtaat kısmı nedir, ne değildir? Bütün bunları anlamak gerekiyor. Neden ben itaat etmek zorundayım? Neden ben kendi yolumu çizemiyorum, kendi özgür düşüncelerimi paylaşamıyorum da birinin bana dikte ettiği şeyleri yapmak zorundayım? Veya birinin dikte ettiği, başkalarının dikte ettiği şeylerin doğru olduğunun kanıtı ne? Arkadaşlar, kanıtı ne? Kanıt yok. Ne diyor sana? Allah diyor, kitap diyor, peygamber diyor ama kendi yorumuyla yorumluyor.
Yani size ayet böyle diyor deyip bırakan birini gördünüz mü? Mutlaka o ayeti yorumluyor, içini dolduruyor. Hadis böyle deyip böyle deyip bırakanı gördünüz mü? Mutlaka o hadisi yorumluyor ve içini dolduruyor. Kendine göre dolduruyor. Bunlar söylemek istediklerini, kendi yaptırmak istedikleri eylemleri Allah'a yaptırmaya çalışan, peygambere yaptırmaya çalışan aciz ve sapkın bir gruptur. Bunların gerçekten de şeyleri, yatacak yerleri, bunların gerçekten de gidecek yerleri yok. Yani eğer ölüm dediğimiz var olmak, yani başka bir boyuta geçmek anlamında söylüyorum. Diğer varlık alemi olarak söylüyorum ölümü. Orada bir hesap kitap varsa onların bayağı bir çekecekleri var arkadaşlar. Gerçekten de büyük çekecek. Çünkü çok büyük tezgahlarla bu kadınlar tesettür adı altında şeyin içerisine, çuvalların içerisine dolduruldular. Bu kadınlar uyanmasınlar diye bir taraftan kapitalist emperyalizmin kışkırtmalarına maruz kalıp tüketim kültürü kadın üzerinden yürüdü. Diğer taraftan din sömürgesiyle kadınları ele almak. Çünkü kapitalizmde tekstil ve kozmetik furyası da kadın üzerinden dönüyor. Diğer taraftan din de kadın üzerinden doluyor. Bakın dinde, fıkıhta, İslam fıkhında kadın konusunu çıkarın, fıkıhta anlatacak hiçbir şey kalmaz. Biliyor musunuz? Hiçbir şey kalmaz. Çocuk doğurmaktan tutun, emzirmekten tutun, kadının ay halinden tutun, erkeklerin çok eşliliği, çok eşliliğin şeyleri de 4 kadını alabilme şeyleri tutun, 4 kadın alabilmesi için 5. kadın diğer kadını alabilmesi için bir tane kadının şey olması lazım, iddetinin dolması lazım. Boşandıktan sonra boşanma olayını tutun, ondan sonra mehir olayını tutun, iddet olayını tutun, ondan sonra cinsel seks ve fantazilerden tutun, işte grup olaylarından tutun da hala kızı, teyze kızı, amca kızı gibi yakın akrabayla ilişkilerden tutun. Eğer kadın tesettür olayından da devam edebiliriz. Hayız ve nifas hallerinden de tutun. Bir sürü konu, eğer kadını İslam'dan, dinden çıkartın kadın konusunu, konuşacak hiçbir şey kalmaz. Bunların da konuşacak hiçbir şeyleri kalmaz. Çünkü kadınların üzerinden prim yapmak ta peygamberin vefatından beri var ola gelen, süre gelen şeylerdir. Kadınların üzerinden prim yapa prim yapa maalesef kadına başını kafasını nasıl örtmesini söyleyenler, kadınlara tavsiyede bulunanlar bilmem kaçıncı otelini, bilmem kaçıncı hastanesini inşa ediyorlar, yapıyorlar. Paraya para demiyorlar. Peygamberin bir taraftan işte Bir hırkayla işte bir hasırda yatıyordu, taşa yatıyordu, yok karnına taş bağlamıştı diyenlerin karınları, göbekleri şişmiş, patlayacaklar neredeyse. Peygamberi kullananlar, peygamberi anlatarak peygamberi kullananlar, peygamberin eşlerini anlatarak peygamberin eşlerini kullananlar, Kur'an'ı kullananlar vesaire vesaire. Hani bunların şimdi bana diyorlar hani bu yalan vesaire bazı konularla ilgili. Yalansa o zaman onun yalanlığıyla ilgili bir şey söylemiyorum ben. Yalan veya doğru ama bize anlatılan bu. Anlatılan bu olduğu için de biz de kullananlar demek zorundayız. Yani şimdi Allah var mı yok mu tartışmasına girmiyorum ben. Allah var mı yok mu? Allah'ı kullananlar. Peygamber var mı yok mu? Peygamberi kullananlar diyorum bakın. Kitap vahiy mi değil mi? Mahluk mu değil mi? Yaratılmış mı insan mı uydurması? Yoksa vahiy mi? Diye bunları tartışmıyorum bakın. Var olanın üzerinden giderek söylüyorum. Şimdi var olanın üzerinden giderek söylediğimizde kullananlar oluyor. Suistimal edenler ve kullananlar gibi. Eğer ki kadın konusu veya başka konular olmasaydı inanın din, diyanet bize hiç anlatacak hiçbir şey bulamazdı. Yiyecekleri, ekmekleri de bulamazdı. Artık bizim üzerimizden prim yapmayı bırakın. Kendi halinize bakın ağalar. Ağalar. Yani kendi durumlarınızı bakın. Kendi durumlarınızı gözden geçirin. Kendiniz şey yapın. Yani artık o kadar çok cinsel fantaziye döndürdünüz ki bu işleri, magazine döndürdünüz ki artık bıktık biz sizden. Çekilin ya. Çekilin. Söylemek istediklerinizi kafanızda tahayyül ettiğiniz Allah'a, kafanızda tahayyül ettiğiniz peygambere söyletmeyin artık. Yeter. Yani biz artık 100 yıl oldu Cumhuriyet kurulalı. Artık Cumhuriyet'in nimetlerinden faydalanıp, işte Cumhuriyet'in laikliğin, esnekliğinden, size kattığı değerlerden faydalanıp öyle şeriat isterik, bilmem ne hilafet isterik diyemezsiniz. Hilafet ve şeriat ülkesi olmuş olsaydı hadi diyebiliyor muydunuz bakalım laiklik istiyoruz, cumhuriyet istiyoruz diye eylem yapabiliyor muydunuz? Yapamıyordunuz. Niye? Hani İslamiyet hoşgörü diniydi? Herkes fikrini özgürce ve barış diniydi. Barış, niye barışta değilsiniz? Niye farklı, aykırı konuşan insanları yerden yere vuruyorsunuz? Dinsizlikle suçluyorsunuz. Öldürülmesi katli vaciptir diyorsunuz. Öldürmeye kadar gidiyorsunuz ve öldürüyorsunuz da. Nasıl İslam barış dini oluyor? Sizin bu barış anlayışınız ve barış felsefeniz nasıl bir felsefe? Siz nasıl bir varlıksınız ki kendinizden olmayan, kendi kafa yapınızda olmayan insanlara hakaret etme hakkını ve öldürme hakkını kendinizde bulabiliyorsunuz. Bugün Filistin'de yaşanan bunlar, Gazze'de yaşananlar bunlar. Ondan sonra işte Yahudiler ve Müslümanlık kavgası, Yahudilik ve Müslümanlık savaşı. Bu da yetmiyor.
Yani artık yeter. Yani kavgayı, dövüşü bir tarafa bırakın, insan olun diye biz size Cumhuriyet'in değerlerinden bahsediyoruz. Bakın benim arkamda Atatürk var. Bu adamın kıymetini bilmediği için bu topraklar bugün bu hale geldi. O tarikat yurtlarında, o Nazi kamp alanlarında, kamp yerlerinde, tarikat yurtlarında çok büyük bir Atatürk düşmanlığı furyası var. Oralarda yetiştiriyorlar ki, o özneye hakaret ettiriyorlar ki gerçekten değerlerimizi bilmeyelim diye, laikliğin bizim için ne kadar önemli olduğunu bilmeyelim diye. Ondan sonra demokrasinin veya cumhuriyetin bizim için ne kadar değerler silsilesinde olduğunu bilmeyelim diye. Ya alıp veremedikleri Atatürk'ün yaptığı devrimler vesaire değil. Onların tekerine çomak sokuyor olmak. Onları hoşnutsuz ediyor. Yani sorgulayan bir neslin geliyor olması, yiye yiye bitiremediler. Tükete tükete, suistimal ede ede bitiremediler ve hala alası alttan böyle ot gibi biten yeni bir nesil geliyor. Atatürk nesli veyahut da cumhuriyetçi bir nesil. Onları tüketemedikleri için bu kadar kahroluyorlar. Niye? Çünkü sömüremeyecekler. Niye? Çünkü din adı altında korkutamayacaklar. Niye? Çünkü baskılayamayacaklar. Niye? Çünkü özgürlüklerine ket vuramayacaklar yani. O yüzden arkadaşlar ben son derece özgürlükçü, ben İslamcıyken de yani Müslümanken de özgürlükçü bir insandım. Geldiğim noktadan da memnunum. Şu an Müslüman değil misin diyecekler. Ben onların anladığı anlamda Müslüman değilim. Onların anladığı anlamda ki İslami anlayıştan uzakım. Peygamberin mesajının, Kur'an'ın mesajının ne demek olduğunu onlardan çok daha fazla iyi biliyorum. Çünkü niye bu kadar iddialısın derseniz, iddialıyım. Çünkü bu konuda benden daha çok şey yapan, araştırma yapan, benden daha çok irdeleyen, benden daha çok işin şeysini, fehminde olan ikinci bir hoca göremiyorum ben. Yani en azından Türkiye Cumhuriyeti'nde yok. Belki başkalarında vardır. Benim çünkü 48 yıllık hayatım, çocukluğumu atın, 11 yılını, 10 yılını atın. 40 yıllık hayatım bu sorgularla ve bu şeylerle geçti, araştırmalarla geçti. O yüzden bana kolay kolay maval okuyamazlar. Beni kolay kolay artık gittiğim yoldan çeviremezler. Ben geldiğim yoldan, o ulaştığım sonuçtan memnunum. Dönüş Allah'adır diye kıvırmayın. Elbette dönüş Allah'a. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun'u biz sizden öğrenecek değiliz. Dönüş Allah'adır. Hüküm verecek olan Allah'tır. Siz de Allah'la soyunmayacaksınız. Allah'la soyunduğunuz zaman ona da saygısızlık yapmış oluyorsunuz. Aynı zamanda şirk de koşmuş oluyorsunuz. Dinden defaatle çıkmış oluyorsunuz. Bayağı bir çıkıyorsunuz. Yani çıkıyorsunuz, giremiyorsunuz. Çıkıyorsunuz, giremiyorsunuz. Çıkıyorsunuz, giremiyorsunuz. Yani Dinden çıktım, Müslüman tekrar oldum. Hiç Müslüman olmadan tekrar dinden çıkıyorsunuz aslında Kur'an'ın anlatımına göre. Yani o yüzden haddinizi de bileceksiniz arkadaşlar. Biz Cumhuriyet'in değerlerine sahip çıkıyoruz. Son bir şey. Cumhuriyet çalıştayı yapıyoruz. Ataya saygı çalıştayı yapıyoruz. 29 Ekim'de ben Ankara'da olacağım. Ankara'daki herkesi bekliyoruz çalıştaya. Maltepe İçkale Otel'de saat 15'te olacak arkadaşlar. Hepinizi bekliyoruz. Hepinizi çok seviyorum. İyi günler, iyi geceler. Sözüm sizlere değil, daima beni takip eden candan arkadaşlarıma değil. Sözüm diğerlerine. Umarım mesajımı ulaştırmak istediğim yerlere ulaştırmışımdır. Bu arada da kedilerim rahatsız ettiler. Bazen dikkat dağınıklığı yaşadım, kusura bakmayın. Ben kedici bir kadınım. Ümmü Hir diye, belki Ümmü Hureyre diye anılabilirim. Eğer Arap olsaydım Ümmü Hureyre denirdi. Ebu Hureyre'ye dedikleri gibi. Ben kedi annesiyim. Kedileri çok seviyorum. Köpekleri çok seviyorum. Sokaktaki hayvanlara yapılan, dışarıdaki hayvanlara yapılan zulümleri, haksızlıkları, onların aç kalmalarını sindiremiyorum. Çok şey yapıyor ve ben bu videolarımdan elde ettiğim gelirleri de tamamen sokaktaki hayvanlara, sokaktaki can dostlarımız için harcamayı hedefliyorum arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olun, paylaşın, çoğaltalım ve hep birlikte bilinçlenelim diyorum. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hepinize iyi akşamlar, iyi geceler, iyi 29 Ekimler, Cumhuriyet Bayramları. Hepinize sağlık ve sıhhatle ve afiyetle nice nice yüzyıllar Cumhuriyetle kalın. Cumhuriyetle kalın. Elveda şimdilik.